Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlerle L üç park yapacağız. İçeriden göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz metalleri e, direksiyonunuzun ortasına gelecek şekilde sağ tarafa yakın bir şekilde gelin. Yavaş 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 ilerleyin ve hizalamanızı yapın. Tamam, duruşumuzu yaptık arkadaşlar. Sol tarafta dubalar olacak. Onlara bakarak hizalamalarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın dubanın görüntüsü buradan bu şekilde. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa kırıyoruz. Hizalamayı yaptıktan sonra hareket etmeden geri vitesini aldık. Yavaş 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 arkadaşlar aynalarımıza bakarak, bakın siz orada düzgün durduğunuzda zaten hiçbir yere çarpmayacak arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyin. Aynanız ilk dubayla yan yana geldiğinde duruş yapacağız. Evet. Eşleştirdik. Şimdi direksiyonumuzu bir yarım, bir tüm olmak üzere bir buçuk tur çevirdik. Yan tarafımızdaki diğer ikinci dubaya geldiğinde durduk. Tamam. Şimdi parkımız tamam olduğunu söyledik ve komisyon hoca bize çıkabilirsin dedikten sonra tekrar ilk dubaya kadar hiç direksiyonla oynamıyoruz arkadaşlar. Geldik, durduk. Eşleştirdik aynamızla dubayı. Direksiyonu tam sağ kırdıktan sonra yavaş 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 aynalarımızı kontrol ederek arkadaşlar, buradan kontrol ederek sol tarafa bakarak çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Durup komisyon hocaları alıp sol sinyalini yakıp çıkıyoruz arkadaşlar.